Kaçıncı sınıftasın? Lise üç. Allah yardımcın olsun.
Şöyle geldi. O Filistin almayı, onun çocuğun doğulan, onun boyunu
Eline sağlık. Sağ ol. Bu resim öğretmeni.
vardı. E, adı Yusuf. E, hastanede e, kıvırcık saçlım, beyaz tenlim nerede diye haykırarak e, tanınmıştı annesi.
كتير نشكر إنه عالجت المرضى، وكانوا في مرضى كتير حالتهم خطرة بس عالجوهم.
Ve hastaları
Kendi annen mi? Doğru mu anne?
Annem temsil ediyor.
Evet.
Ile ailesine dönecek ancak şehit durmuş.
Allah rahmet eylesin hepsine. Senin resmin hangisi?
Ya.
Sen ne yaptın?
Ah, değil mi? Tamam. Ah, açlıktan.
Tam iki yılı doldurdu İsrail'in Filistin'de yaptığı soykırım ve maalesef dünya dünyada insan haklarını, temel hak ve hürriyetlerini korumakla mükellef, barışı tesis etmekle mükellef yapılar uzun yıl bir süre boyunca sessiz kaldılar. Ee, güzel tarafı şu, en azından bu soykırımın e, bitmesi için son anlarda da olsa uluslararası camia e, harekete geçti. Filistin'i tanıyan ülkelerin sayısı, İsrail'i kınayan ülkelerin sayısı arttı. Ama keşke, gönül arzu eder ki bu en başından itibaren e, bu olsaydı. E, olmadı. E, yedi Ekim iki bin yirmi üçten itibaren başlayan soykırımda biz Türkiye olarak hep Filistinli kardeşlerimizin yanında olduk. Ee, biz bakanlık olarak da eğitim öğretim hakkından mahrum kalan, e, ailesini kaybeden e, çocuklarımıza okullarımızda ev sahipliği yaptık. Bugün de burada Türkiye'de eğitim öğretimine e, en azından kısa sürede olsa devam eden yaklaşık yedi yüz elliye yakın e, Filistinli çocuğumuz arasından e, yaz okulunda on üç tane arkadaşımızın yaptığı resimlerin sergilendiği bir sergi. Çocukların kendi perspektifinden, kendi bakış açılarından orada yaşanan soykırıma ilişkin duygu ve düşüncelerini e, anlatıyorlar. Ben e, Bu konuda hassas olan bütün kamuoyumuza sergiyi, fırsatları varsa gelip gezmelerini tavsiye ediyorum. Size de e, teşekkür ediyorum haberleştirdiğiniz için. İnşallah dünyada artık, dünyanın neresinde olursa olsun, her bir insanın insan olmasından kaynaklanan temel hak ve hürriyetlerinin güvence altına alındığı, barışın, insan haklarının, hukukun, adaletin, demokrasinin egemen olduğu bir dünyayı hep beraber inşa ederiz. Amalarla, fakatlarla e, kurulmuş cümleler, temel hak ve hürriyetler konusunda, barış konusunda e, tanınan ayrıcalıklar, istisnalar maalesef dünyada barışın tesisinde e, bizi e, sınıfta bırakıyor. E, Amasız fakatsız, dünyanın neresinde olursa olsun zulme maruz kalan, temel hak ve hürriyetleri elinden alınan herkesin yanında, insan olmamızdan dolayı yanında olmamız gerekiyor. Ee, bunun mücadelesini yapmamız gerekiyor. Bize düşen, Türk insanına, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne düşen şey bu. Biz de Milli Eğitim Bakanlığı olarak bunun sorumluluğu hareket etmeye çalıştık. Ee, dediğim gibi inşallah dünyanın her tarafına e, barışın, adaletin egemen olduğu bir dünyayı hep beraber inşa ederiz. Tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.